Otomacera kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Malum aracımızı aldık. Bravo aracımızı. Şimdi de aracımızın sorunları vardı. Sizlerle birlikte zaten aracı alırken de konuşmuştuk. Kalorifer sistemi çalışmıyor arkadaşlar. Kalorifer sistemini şimdi bir göstereceğiz. Bakalım nesi var. Büyük ihtimal araştırmalarıma göre kalorifer şişlenecek diyor. Yani temizlenecek, sökülecek mi veya cihaza bağlanıp temizlenecek mi? Bunu sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bugüne kadar tüm araçlarımın kalorifer ve klimaları çalışıyordu. Havalandırma sistemlerinin her biri çalışıyordu ve sorunsuz işliyordu. Malum bu araçta ilk defa yaptıracağız değerli dostlar. Bakalım ne gelecek başımıza. Ben de çok merak ediyorum yani nasıl bir uygulama yapacağız. Evet kardeşler, oto radyatör. Geldik, aracımızın petek temizleme işlemini Gökhan ustamız yapacak. Birazdan hortumlarını bağlayacak. Temizleme işlemine geçeceğiz. Kaç dakika sürüyor Gökhan abi temizleme şeyi?
Abi sisteme göre değişir. Bir saat de sürebilir. 3 saatte de sürebilir. Makine geç abi.
Tamam abi.
Hortumu alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika abi.
Tamam abi, bekliyorum.
Bas abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapat abi.
Hemen kapattım abi.
Bas. Hayırlı olsun.
Hadi başladık Gökhan abi.
Abi kamerayı. Kameradan. Bana yetişemezsin. <laughs> Abi kameradan hızlıydım ben.
Tamam abi. Şimdi vallahi yetişeyim dedim Gökhan abi, yetişemedik.
Abi ilacımızı katıyoruz.
Abi şimdi kaç saat sürecek Gökhan abi bu?
Abi ortalama 45 dakika bir saat sürer bu temizliğimiz.
Evet. 45 dakika, 1 saat. Bu kattığın ilaç mı oluyor abi, ne oluyor?
Kimyasal tabii.
Ne işe yarayacak bu abi?
Bu aracın içindeki kireçleri çözüyor. Kaloriferin içindeki kireçleri çözüyor abi.
Bravamızı temizliğe bağladık. Şu an devir daim yaparak temizlenmeye başladı aracımız. Pislikleri görmüş olduğunuz gibi şu sisteme dolduruyor. Yaklaşık 1,5 saat gibi bir zaman alacak inşallah. Çok güzel bir temizliğe kavuşacağız. Araç kendine gelecek arkadaşlar. Ve kaloriferimiz ısıtmaya başlayacak diye umut ediyoruz. Hep birlikte göreceğiz sizlerle birlikte. Akıyor yere.
Hemen suyumuzu saldık. Kirli su arındı, tertemiz oldu.
Kirli su harbi tertemiz olmuş. Tamam abi. 10 numara 5 yıldız.
Şu an çalışmalara başladık. Kalorifer peteğimizi sökmeye çalışacağız. Elektrikçiye gittik. Sadece takma ve sökme parası 500 TL para istedi. Hacı amcam sağ olsun. Bizi bu yollara kendisi soktu diyelim. Şimdi yavaş yavaş sökelim. Kalorifer motorunu temizlemeyi unutmayın. WD-40'la bu şekilde yağlamasını yaparsanız daha güzel olur. Daha sağlıklı çalışır. Evet değerli dostlar, torpidoyu bu şekilde söktük. Söktüğümüzde hemen şurada kalorifer peteğine ulaşıyoruz. Hemen daha şuradan da göstereyim. Şu şekilde. Şurada iki tane somunu var arkadaşlar. Şu netleyeyim. Bu iki somunu söktükten sonra kalorifer peteğini dışarıya çıkartacağız. Ondan sonra temizleyeceğiz. Bir bakacağız arkadaşlar. Tıkalı mı veya yenisini mi alacağız? Bundan sonra devam edeceğiz değerli dostlar. Birçok arkadaşımız video çekmiş ama şurayı söküyorlar. Tekrar aynı yere monte etmeye çalışıyorlar. Şu görmüş olduğunuz demir şuraya burada olmadıktan sonra arkadaşlar borularla peteği sabitleyemezsiniz. Eski sistemde bunu atarsanız yani işiniz parçacılarda parçası da yok. Yani Allah'a kalmış diyebiliriz işiniz. Bunu sakın atmayın. Bu biraz yıpranmış. Görmüş olduğunuz gibi şuraya kaynak yaptırdık. Tekrar yerine monte edeceğiz inşallah. Peteğimizi söktük. Kalemarka peteğimizi görmüş olduğunuz gibi yerleştirdik. Şu da çıkan kalorifer orijinal. Şöyle batırmayalım buraları. Marelli. Şöyle Marelli görmüş olduğunuz gibi petek Allah'ın hikmetine kavuşmuş. Görmüş olduğunuz gibi. Ama arkadaşlar siz olun. Bunu biz çok zor bir şekilde çıkardık. Şu görmüş olduğunuz gibi buralar pas tutmuş. Contaları montaları birbirine yapışmış, geçmiş. Aşırı derecede zor söktük. Eğer üstünde orijinali varsa bir elektrikçiye söktürün. Eğer üstünde yan sanayisi varsa siz sökebilirsiniz değerli dostlar. Selamlar arkadaşlar. Yeniden birlikteyiz. Başımıza gelen olayları sizlerle değerlendirme olarak anlatacağım tekrar. Malum aracımız ısıtmıyordu değerli dostlar. Kaloriferi ısıtmıyordu. Dedik ki en basit yöntem olarak biz bunun kaloriferini cihazla temizletelim. Radyatörcü abimize gittik.
Cihazla temizlettik. Yaklaşık 45 dakika falan temizlendi. Ama bir sonuç alamadık değerli dostlar. Ya ne yapacağız, ne yapacağız diye araştırırken şöyle ya biz hiç uğraşmayalım, bunu elektrikçiye verelim dedik. Elektrikçiye götürdük değerli dostlar. Elektrikçi abimiz sağ olsun ya şöyle bir yapayım, yapmayayım, böyle işte yaparsam şu olur, sökersem kalorifer işte peteği sökersem boruların çatlayabilir, patlayabilir. Yani diyor ki adam sen kısaca kardeşim şuradan uza, ben senin işini yapmak istemiyorum, senin işin zor gibi bir mesaj verdi. Bunu da duyunca arkadaşlar ya ne olacak dedik, kalorifer peteği sökmeye falan ne var? Kendimiz sökeriz dedik, işe başladık, koyulduk. Torpidoyu açtık arkadaşlar altından zaten kalorifer peteğine hemen orada ulaştık. Derken şöyle göstereyim. Hatta peteği de yanıma getirdim. Şu görmüş olduğunuz petek orijinal arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Fiat Brava aracın Marelli orijinal kalorifer peteği. Şuralar boruya geçiyor. Borulara geçiyor. Şuralarla da orlik var. Kaçırmıyor bu sayede. Şu parmaklarımın boru düşünün. Şöyle geçiyor. Şurada da bir demiri var. Demir burayı boruları sabitliyor. Sabitlediği şeyde de metal parçası var. Buraya uygun kesik. Bu metal parçası şuraya görmüş olduğunuz gibi burayı da kırdırmışız zaten sökerken. Burayı küf ve pas tutuyor. Küf ve pas tuttuğu için bayağı yani bununla birebir olmuş artık. Sökülmüyor. Ne sökülüyor ne parçalanıyor. O derece birbirine geçmiş. Yani ya ne yapacağız ne yapacağız dedik. Biz sökemedik doğal olarak o parçayı. Dedik ya şuradan en azından demirci bir arkadaşa gidelim de spiralle orayı kestiriversin bize dedik. Hava da böyle karardı arkadaşlar. Hem sohbet ediyorum hem anlatıyorum. Burada sizler için. Spiralci, demirci arkadaşa vardık. Demirci arkadaş spirali tutuyorum diye boruya, kalorifer borusuna tuttu ve boruyu az bir şey kesti arkadaşlar. Sağ olsun. Bizim iş şimdi birdi, iki oldu artık. Ya ne yapacağız ne yapacağız derken aracın içi doğal olarak antifriz doldu sağ taraf. İyice canım sıkıldı, moralim bozuldu bu arada. Dedik yani aracı o şekilde bir ustaya verdik artık sağ olsun. Usta dedik biz bunu sökemedik. Spiralci arkadaş da bu boruyu kestirdi. Şunu bir söküver dedik. Sağ olsun arkadaş orayı. Abi dedi şu an yapamam. Siz bunu bırakın. Ben söküvereyim. Siz gelin alın. Ben de işten çıkış gittim aldım arkadaşlar doğal olarak.
Arkadaş çıkarıvermiş. Yerine de yeni kale şey aldım. Kale petek aldım. Kalorifer. Bunun yerine arkadaşlar. Orijinali çok pahalı. Pahalı. 2,5 2-2,5 bin lira para istiyorlar. Hiç gerek yok. Orijinalini alıp takmadık. Kale marka ürün uyguladık. Geri yerine taktık. Ne yaparsak yapalım sızdırıyor. Ya bunu ne yapacağız, ne edeceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz derken şu görmüş olduğunuz şuralara arkadaşlar, şu boşluklara O-ring denilen plastik yuvarlak parça geçiyor buralara. Ama o plastik parça orijinal olmadığı için buraların sızdırma yapıyor. Ya, bir ustanın birisi de dedi ki abi dedi ne yaparsan yap. Ne edersen et. Buranın O-ringleri orijinali gibi olmazsa daima sızdırır dedi. Ya gerçekten de uğraştım. Gerçekten de o şekilde. Şimdi ne yapacağız dedim. O-ring aldık. Taktık, söktük, taktık, söktük. O-ringleri de mahvettik. Bir daha aldık O-ring değerli dostlar. Sızıntıyı yine kesemedik. Bir bakıyorum aracın sağ tarafı ıslak. Sağ tarafı ıslak. Tabii görüp görü canınız sıkılıyor. Hemen Würth'ün radyatör temizliği ve tıkanıklık giderici ürünü aldık. Sızıntı önleyiciyi uyguladık. Bir gün uyguladım. Yine hafif hafif sızdırmaya başladı. Bir iki gün derken arkadaşlar sızıntıyı kesti. Allah'a çok şükür. Şu an aracımızda sızdırma vesaire hiçbir problem yok. Kaloriferi de çok güzel çalışıyor. Ama öyle şeyler başımızdan geçiyor ki görüyorsunuz. Bir kalorifer peteğini takıp sökmeye ustamız 500 lira para istiyor. Arkadaşlar biz bu paraları zor kazanmıyoruz. Hani kolay kazanmıyoruz. Yani ne mücadeleler veriyoruz. Doğal olarak arkadaşlar o maceraları atlattık ve sorunumuz neymiş biliyor musunuz? Sorunumuz. Biz bunca şeyi hep boşa harcamışız. Şöyle şu görmüş olduğunuz yerlerdeki demirleri görüyor musunuz arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaloriferimiz çalışıyor ama ılık üflüyor. Su şöyle dolanıyor değerli dostlar. Su şuradan geliyor. Şuralara atlıyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yere atlıyor. Şöyle geliyor. Buradan geri çıkıyor. Şuraları gezmiyor su. Bu da doğal olarak değerli dostlar antifriz kullanmadığımız için oluyor. Şimdi bazı arkadaşlar yazın dikkate almıyoruz ya artık biz bu işleri. Ne yapıyoruz? Suyu doldur, suyu doldur.
Suyu da doldurunca antifriz de yok. Radyatörün pisliğini alıyor. Hop buradan içeriye koyuyor pislikleri. Su bir geziyor, iki geziyor, üç geziyor. Şu görmüş olduğunuz boruları tıkıyor. Su da şuradan geliyor böyle, şuradan geri çıkıyor. Şunları es geçiyor. Bu da doğal olarak sizin kaloriferinizi ısıtmıyor ya da ılık üflüyor değerli dostlar. Konu bu. Bundan ibaret. Arızalanmasının sebebi. Ha bu da kolay kolay arızalanmaz değerli dostlar. Antifrizinizi, suyu antifrizinizi sürekli kullanın. İnanın bu tıkanma gibi bir sorun olmaz. Kesinlikle olmaz yani. Biz antifrizi de kullanıyoruz şimdi. Bir yıl, 2 yıl. Ya arkadaş, antifrizin ömrü de 1,5 yıl sürer sürmez. Siz antifrizi de değiştireceksiniz. Antifrizi de nasıl değiştireceksiniz? Radyatörünüzün en alt hortumunu sökeceksiniz arkadaşlar. Sonra depoya normal çeşme suyunu basacaksınız. Çeşme suyu aracın içinde geze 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 radyatörden de boşa aka aka içeriği temizleyecek. Daha sonra hortumlarını sıkacaksınız ve antifrizinizi koyacaksınız. Yine 1-1,5 yıl boyunca aracınızı antifrizde kullanacaksınız. Bu şekilde yaptıktan sonra aracınızda kolay kolay bir arıza vesaire bir problem yaşamazsınız değerli dostlar. Bunu da zaten biz aracı yeni aldık öyle. Yoksa biz bu sorunla falan karşılaşmazdık kolay kolay. İşte sahibi dedi bravo aracı aldık biliyorsunuz. İşte kaloriferi çalışmıyor abi şöyle böyle. Zaten kendileri de sökmeye çalışmışlar arkadaşlar. Cıvataları falan yalama yapmışlar. Sökememişler yani daha doğrusu. Hatta torpidoyu morpidoyu da zarar vermişler. Sökeceğiz edeceğiz diye. İşte bilmediklerinden kaynaklanıyor. Değerli dostlar. Konu bundan <coughs> pardon. Konu bundan ibaret değerli dostlar. Siz de aracınız hem buradan bilgisini de vereyim sizlere. Sizin aracınızda ısıtmıyorsa konu radyatörde su iki hortumda gezip, yani şöyle kalorifer peteğinde iki hortumda gezip dışarıya çıkıyordur ve ılık üflüyordur. Bu da sizi ısıtmaz aracınızı ve sizi kesinlikle ısıtmaz. Arıza bundan kaynaklanıyor değerli dostlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız da diyor ki bazı araçlarda daha doğrusu şöyle bir sistem yapıyorlar. Şimdi bunun kalorifer peteğinin buraları plastik değil de şuralardan çıkan demirleri var sivri sivri. Bizim aracımızda da Ford Escort'ların peteği oluyor arkadaşlar. Daha doğrusu bu iş olmasaydı benim izleyeceğim nokta şöyleydi. Ford Escort'ların şuradan çıkan demir parçası var. İşte hortum böyle plastik değil de şuradan demir parçası geliyor. Eğer bu olmasaydı veya tekrar sızdırmaya devam etseydi izleyeceğim nokta oydu. Siz öyle yapın eğer sorunu çözemezseniz. Brava Maria araçlarınıza Ford Escort kalorifer peteğini alın değerli dostlar.
Kalorifer demirleri geliyor ya radyatörden sıcak su. Onun ikisine ara boru atın, hortum şöyle bir karış falan. Hortum atın, kelepçe takın arkadaşlar. Bunu da yerine sokun, güzelce oturtturun. Hortumla da işinizi görebilirsiniz. Yani ille de bu olacak diye bir nokta yok. Yani ille de orijinali olacak. İlle de işte ben bunu sızıntısını önleyemedim vesaire gibi şeylere kafanızı takmayın. Ford Escort, tekrar ediyorum, Ford Escort kalorifer peteğini alın arkadaşlar. Diğer radyatör ve motor sıcaklığını getiren hortumları da ikisini birleştirin ve ikisini kesin uygun bir şekilde bir karış veya yarım karış şöyle hortumları birleştirin, kelepçelerini atın. İşinize ve keyfinize bakın değerli dostlar. Hiç bunlarla falan akıntı sızıntıyla uğraşmayın. Eğer bu devam ederse benim sızıntım, izleyeceğim nokta o. Ona da zaten değerli dostlar çekim ve videolarını hazırlayacağım, sizlere tanıtacağım. Ben sohbet babında konuştum ama değerli dostlar, vakti olan arkadaşlarımız buradan izliyor ve beni takip ediyor sağ olsun. Kanalıma da çok büyük destekler veriyorlar, yorumlar yapıyorlar. Buradan kendilerine çokça teşekkür ediyorum. Konu bu değerli dostlar. Bundan sonra güzel videolar çekmeye devam edeceğiz. Arabamızın sorunlarını çözersek dışını biraz değiştirmeye çalışacağız. İşte jant alacağız arkadaşlar. Üstündeki jantlarını çok beğenmiyorum. Jantlarını alacağız. Araca birkaç modifiye edeceğiz sizlerle birlikte. Güzel bir görüntü sağlamaya çalışacağız değerli dostlar. Umarım verdiğim bilgiler sizlere bilgilendirmiştir. Elimden geldiğince hem konuyu takip ediyorum arkadaşlar. Arızasının ne olduğunu takip ediyorum. Bu da zaten bu araçların yani hepinizin başına gelebilir bu anlattığım. Siz de ben gibi zorlanmayın diye görüntülerini çekiyorum. Başınıza gelecekleri söylüyorum buradan değerli dostlar. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın değerli dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.